Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve min şenille yusebbihu bihamdihi. Bir önceki derste Hazreti Yusuf ve kardeşleri arasında geçen konuşmadan bahsettik. Hazreti Yusuf kardeşlerini biliyordu, tanıyordu ama onlar Hazreti Yusuf olduğunu bilmiyordu ve sohbet bu mecrada gelişiyordu.
Evet.
Örneğin Hazreti Yusuf dedi, siz nereden geliyorsunuz? Sanki nereden geldiklerini bilmiyor.
Bilmiyorum.
Onlar da dedi ki Kenan. Babanız kimdir? Yakup. Başka kardeşiniz var mı? Bir kardeş daha var. İsmi şeydir, Bünyamin'dir. E niye onu getirmediniz?
Bilmiyorum.
İşte onun abisi vardı.
Babamız bırakmadı.
Başına bir olay geldi. Ondan ötürü babamız o, onun küçüğü olan kardeşimizi kendi yanında ayrılmasını istemiyor. Yoksa küçük olduğu için mi getirmedi? Yok, küçük olduğu için değil. Yani bayağı büyüktür de işte bu sıkıntıdan ötürü ne yapmadık? Getirmedik.
Getirmedik.
Oldu inşallah. Tabii ki Hazreti Yusuf da kendi içinde gülüyor yani. Hepsini biliyor yani. Soru soruyor çünkü onları tanıyor. İşte kardeş, onun abisi vardı, onu biz ona pikniğe gittik, işte onu kurt yedi hala diyorlar.
Hmm.
Hazreti Yusuf oldu inşallah. Orada dedi ki başka bir sefer geldiğinizde şehre getireceksiniz. O kardeşinizi de ne yapacaksınız? Getireceksiniz.
Getireceksiniz.
Madem ki bir kardeşimiz daha var diyorsanız onu da getireceksiniz. Yoksa şey yapmayacaksınız. Oldu mu inşallah? Gelecek sefer geldiğinizde o gıdayı ne yapmayacaksınız?
Bilmedim.
Bulmayacaksınız.
Paralarını geri verdi.
Bir de paralarını da gizlice bir şekilde onların haberi olmadan yine onların o çuvallarının içine ne yapmıştı?
Evet.
Bırakmıştı. Ve onlar kendi memleketlerine ne yaptı? Geldi.
Evet.
Tamam. O zaman bugünkü ders ne oldu? Bir önceki ders Hazreti Yusuf ve kardeşleri arasında geçen olay sohbetten bahsediyordu. Bugünkü ders Hazreti Yakup ve çocukları arasında geçen o sohbetler.
Babası, oğlu, evet.
E, sohbet nasıl geçecek diyecek, baba bizim bir daha gidip gıda almamız gerekiyor. Bu aldığımız gıdalar bize az gelir, birkaç aydır götürür. E, bizim bir daha gitmemiz gerekiyor. Oradaki aziz, o görevli değerli kişi dedi ki tamam veririm ama bize o anda dedi ki bir kardeşiniz daha var mı?
Kardeşiniz
Biz dedik var, bahsettik. Dedi bir daha kardeşinizi getirmeseniz oldu mu? Size ben nasıl güveneceğim diyorsunuz, bir kardeşim daha var ama getirmesin, sanki yalancı duruma düşüyorsunuz. İnandırıcı olasın diye bizim o kardeşi ne yapmamız gerekiyor? Götürmemiz gerekiyor. Ve en sonunda babaları olan Hazreti Yakup'u ikna ediyorlar. Ya Hazreti Yakup niye ikna olacak? Çünkü o gelecek gıda sadece kendisi için değil.
değildir.
Bütün köylüler, bütün aile o gıdadan yiyecek. Açlık üzerinde vefat etmesine kimse razı göstermez yani. Hazreti Yakup böyle e, şey yapamaz. Yok ben Bünyamin'i göndermiyorum. Bir daha gıda getirmeyin. La bir daha gıda getirmeyin desen bir köyün tümü açlıktan ne yapacak?
Evet.
Ölecek. E mecbur Hazreti Yakup bir yerde diyecek ki isteye isteye yani istemeye istemeye diyecek götür yani çünkü İstese de istemese de sonuçta ne yapacak?
Gönderecek.
Ha gönlü razı vermiyor.
Evet.
Çünkü onun abisinin başına bir şeyler geldiği için mecbur diyor. Evet. Ha bir de Hazreti Yusuf'un o yaptığı oyun da güzel oldu. E, de o onların çuvallarına yine o paralarını bırakmıştı.
Evet.
Yani onlar da o çuvallarına, aa baba daha ne istiyorsun? Çok güvenilir birisidir. Bize çok değer verdi. Ma Bünyamin'e ne olacak? Ki zaten Hazreti Yusuf'u paralar bırakmıştı işte, yani görsünler. İhtimallerden bir tanesi de yani bak ne kadar iyidir. Gidersek ne olacak gibisinden e, öyle bir oyunda yapmıştı zaten örneğin. Tamam kardeşim.
Bu oyunu babasına yapmış galiba.
Kime?
Hazreti Yakup'a. Hazreti Yakup o parayı gördüyse
E, o da olabilir. Yani biz ihtimallerden biz bahsettik. Yani ama yani o parayı bırakma olayı onların bir daha e, daha rahat bir şekilde geleceğine teşvik eder. Ya bu adamdan bize ne zarar gelecektir?
zarar gelmez.
Bütün sülaleyi de götürsek de bir şey olmaz. Yani Bünyamin'i götürmüyor. Niye? Çünkü biz o kadar gıda aldık, para da verdik, o parayı bir daha bize vermiş. Demek bu çok güvenilir.
Geri verdi.
Bize çok iyi davranan biridir. Bünyamin'i götürsek ne olacak gibisinde tetiklemek için zaten öyle bir oyunu yapmıştır. Değil mi arkadaşım?
Evet.
Beyne Yakub'e, Hazreti Yakup arasında ve ebnaihi ve çocukları arasında. Yani onların arasında geçen o sohbet, o konuşmadan biz bahsedeceğiz. Beyne arasında Yakub'e, Hazreti Yakup arasında ve ebnaihi bir de çocukları arasında. Değil mi arkadaşım?
Evet.
Hazreti Yakup ve çocukları arasında geçen sohbetten biz ne yapacağız?
Kırk.
Bahsedeceğiz. Tamam kardeşim?
Tamam.
Ve reca'u ne yaptılar? Döndüler.
Döndüler.
Kardeşler ile ebihim, babalarına ne yaptılar? Döndüler. İşte o gıdayı Hazreti Yusuf'tan aldıktan sonra babalarına, kendi memleketlerine ne yaptılar? Döndüler.
Geri döndüler.
Ve ehberuhu, babalarına haber verdiler bil haberi. O haberi haber verdiler. İşte ne işte gittik gıda aldık, oldum oradaki görevli Hazreti Yusuf'tan bizde bize iyi ne yaptı? Davrandı, şudur budur.
Davrandı.
Bütün o olayları hepsini ne yaptılar? Haber verdiler. Ve kalu dediler lehu Hazreti Yakub'a dediler ersil gönder ma'ana bizle beraber ehana kardeşimizi bizle beraber gönder.
Evet.
Kardeşimiz Bünyamin'i bizle beraber ne yap? Gönder.
Gönder.
Ve illa şayet sen kardeşimiz Bünyamin'i bizle ne yapmasan göndermesen la necidu bulmayız hayran bir iyilik bulmayız artık indel azizi o değerli insan yanında.
Göndermezsen yanında
O değerli insandan maksat Hazreti Yusuf.
evet.
O değerli insan yanında artık bir iyilik ne yapamayız? Bulamayız. Bize çok şey davrandı, iyi davrandı.
İyi davrandı.
Sohbet esnasında bir kardeşimizin daha olduğunu ifade ettik. O da dedi ki Madem ki bir kardeşiniz daha var oldu mu onu da ne yapın?
Evet.
Getirin. Onu da görmek istiyorum ne yaptı dedi. Şimdi gidersek ve öyle bir kardeş gelmese artık o diyecek ki ha, evet, öyle bir duruma düşeceğiz.
Yalancı diyorlar.
Bize güveni kalmayacak. Artık onun tarafında bir iyilik ne yapmayacağız? Bulmayacağız. Ve illa şayet kardeşimizi biz de göndermesen la necidu bulmayız hayran bir iyilik indel azizi o değerli insan ki Hazreti Yusuf'tur, onun yanında bir hayır, bir iyilik ne yapamayız? Bulamayız.
Bulamayız.
Ve talebu istediler min Yakub'e. Hazreti Yakup'tan istediler Binyamin'e. Kim istediler? Binyamin. Dedi Binyamin'i bize vereceksin.
Evet.
Biz onu da alıp gideceğiz. Ve kalu dediler inna muhakkak biz lehu Bünyamin'in lehafizuna koruyucuyuz. Yani onun başına bir şey ne yapmaz gelmez, biz onu koruyacağız. Kaç tane? On tane büyük kardeşiz. İlla onu ne yaparız? Koruyuz. Öyle dediler. Kâle dedi Yakubu, Yakup dedi hel amenukum. Hel amenukum size güveneyim mi? Aleyhi bu Bünyamin üzerinde size güveneyim mi? İlla ancak kemaz ki emintukum size şey yapmıştım, güvenmiştim. Ala ahihi kardeşi üzeri yani Yusuf üzerine güvenmiştim min kablu önceden.
Ben kabul.
Oldu mu? Yani Yusuf'un olayındaki gibi mi size şey yapayım, güveneyim? Ya orada Hazreti Yakup çocuklarına laf
Güveneyim.
Sitem ediyor.
atıyor ha. Yani zamanında da demiştiniz ki biz Yusuf'u ne yapacağız?
Koruyacağız.
Koruyacağız. Şu an onun kardeşi Bünyamin için de diyorsun ki verin bana, verin bize, biz onu koruyacağız. Yani yine size güveneyim mi? Hani kardeşini de şey yapacaktınız.
Evet.
Önceden de kardeşini koruyacaktınız. İşte abisini koy, hani nerede? Yok işte. Şimdi o şekilde mi yine şey yapıyorsunuz, koruyacağız diyorsunuz. Hel amenukum size güveneyim mi? Aleyh Hazreti Bünyamin üzerinde. İlla ancak kemaz ki emintukum size güvenmiştim ala ahi kardeşi üzerine, yani Yusuf üzerine min kablu önceden. Hel nesitum unuttunuz mu kıssate Yusuf'a? Yusuf'un olayını şey yaptınız mı?
Unuttum.
Unuttunuz mu? Hani Yusuf da baba işte onu bizle gönder, pikniğe gideceğiz, ne olacak biz onu koruruz demiştiniz. Ama sonu ne oldu? O olayı unuttunuz mu?
Evet.
Şimdi aynısını onun kardeşi Bünyamin üzerinde diyorsunuz ki kardeşimizi verin bize, onunla beraber Mısır'a gidip gıda getireceğiz. Biz onu koruruz diyoruz. Şeyi de koruyacaktınız.
Bünyamin de Yusuf'u da koruyacak.
Yani şeyi de, Yusuf'u da koruyacaktınız. Etahfezune Bünyamin'e. Bünyamin'e, Bünyamin'i koruyacaksınız. Kemaz ki hafiztum korudunuz gibi Yusuf'e. Yusuf'u korudunuz gibi Bünyamin'i koruyacaksınız. He he. Bir zaman da demiştiniz ki Yusuf'u koruyacağız. Hani Yusuf? O olayı ne çabuk unuttunuz.
Evet.
Şimdi de diyoruz ki biz şeyi koruyacağız yani. Bünyamin'i mi koruyacağız?
Ama oldu inşallah kurtuluş.
Yok.
Hazreti Yakup ile gönderecek. Yani yani göndermeyi ne yapmıyordur?
E, istemiyor ama göndermiyor.
İstemiyor ama gönderecek. Niye? Çünkü bir köyün hayatta kalması o gıdanın gelmesine bağlıdır.
Evet.
Ee, Hazreti Yakup içinde yani diyor yani gönderecek yani. Kurtuluş yok yani gönderilecek yani. Onun için diyor ki Allah koruyacak. Yani Yusuf'unki gibi böyle değil. Ben size değil.
Size de.
Allah Allah koruyacak oldukça. Yani göndereceğim ama hafızı size ne yapmıyorum? <laughs> Bağlamıyorum. Hafızı şeye bağlıyorum. Allah'a. Oldu inşallah. Allahu Allah hayrun. En hayırlıdır hafizan. Koruyucu bakımından en hayırlı. En iyi koruyucu odur.
Beli.
Ve huve Allah erhamur rahimine merhamet edenlerin en merhamet.
Allahu
Sizin merhametiniz yani o kadar değil. Yani siz şeye de oldu mu inşallah? Ee, Yusuf'a da nice şeyler nedir yaptı.
Yusuf'a da.
Çünkü baba bunları tahmin ediyordu. Ve güya koruyacağım adı altında nerede korudunuz?
Evet.
En hayırlı koruyucu Allah'tır.
Allah'tır.
Bir de o da merhametlerin en
En merhamet.
Merhamet.
öyle oyun moyun kardeşine hile mile başına bir şey getirme.
Erhamur Rahim.
Öyle bir şeyler onun tarafında hiç olmaz zaten. Tamam kardeşim?
Beli.
Ve vecedu buldular malahum mallarını, o paralarını buldular fi meta'ihim. Kendi eşyalarının içinde buldular. O getirdikleri eşya, o torbaları, o gıda torbalarını ne yapınca, açınca baktılar ki para da için içindedir.
Açtılar.
Fekalu dediler li ebihim, babalarına dediler inne maka el azize, o değerli kişi reculun kerimun. Gerçekten de cömert bir adamdır.
Adamdır.
Oldu mu? Katmak redde döndermiş malene malımızı döndermiş yani bize geri vermiş.
Beli.
Ve lem yahuz almamış minna bizden semenen şey almamış. Bir para bir para ne yapmamış almamış.
Ücret bir para almamış.
Malımızı geri bize çevirmiş örneğin. Oldu mu canım? Ersil artık gönder. Ma'ana bizle beraber Bünyamin'e Bünyamin'i gönder. Ne yahuz alalım hakkahu onun şeyini alalım. Hakkını alalım. Eyden kendi hakkımızı ne yaptığımızı aldık. Bir de o Yusuf, <coughs> Hazreti Yusuf Bünyamin de ne yaparsa görürse işte biz şahıs başına kadar alıyorsak o da bir şeyler ne yapacak?
Alacak.
Alacak. Mutlu olacak, doğru olduğumuz anlaşılacak. Öyle bir kardeşimizin olduğu onun üzerinde o da bir hak, hukuk ne yapacak? Talep edecek. Biraz daha fazla buğday alacağız. Tamam kardeşim? Kâle dedi lehum onlara dedi Yakup, Hazreti Yakup ne yaptı dedi? Len ursilehu onu göndermeyeceğim. Kesinlikle göndermeyeceğim. Değil len değil emsile okumuz tekil nef istikbal yani tekil yani kesinlikle ne yapmayacağım?
Beli. Göndermeyecek.
Ma'akum sizle beraber kesinlikle onu göndermeyeceğim. Hatta ta ki tuah nedir? Tuahidu şey yapana kadar, söz verene kadar Allah'a Allah'a söz verene kadar ennekum muhakkak siz terci'une döndüreceksiniz.
Beli.
Bir onu dön döneceksiniz. Bir Bünyamin'le ne yapacaksınız? Döneceksiniz.
Ta ki Allah'a söz vereceksiniz ki Allah'a yemin ederiz ki şeyle geri döneceğiz.
Söz vereceksiniz.
Bünyamin'le söz verecek.
He.
Ama sözü şeye vereceksiniz.
Allah'a vereceksiniz.
Heh. Oldu, bana bana bazen söz veriyorsunuz, şey yapıyorsunuz, oyun oynuyor ama sözü böyle bağlı. Allah'a söz vereceksiniz. Oldu mu inşallah? Tamam.
Güzel.
Hatta ki tuahidullah, Allah'a söz vereceksiniz. Allah yani Allah üzerinde yemin edeceksiniz ki yani Allah'a yemin ederim ki şu şu.
Yemin edeceksiniz. He.
Yani bu akdı şey üzerinde gerçekleştireceksiniz. Nedir?
Allah'a
Allah üzerinde yani. Oldu mu inşallah? Ennekum siz terciuna döneceksiniz. Bihi kimle döneceksiniz? Hazreti Bünyamin'le ne yapın?
yemin
Böyle Allah'a söz vereceksiniz. Oldu mu? İlla ancak en tuğlebu mağlup olunsan, olun, olun, olunacaksınız. Ala emrikum kendi işiniz üzerinize şey olacaksınız.
Mağlup.
Mağlup. Anc yani böyle bir şey var yani mukadderat var. Yani öyle bir olay var ki sizin o olay karşınızda hiç şeyiniz yoktur. Gücünüz yoktur.
Şansınız yok.
Yani o olayda bir gücünüz, bir galibiyetiniz yok. Mağlup olacaksınız yani örneğin. O olay hariç illa geleceksiniz. Ya bir olay var örneğin.
Ha, anladım.
Yani öyle kime de ne yaparsan anlatırsan dersin ki ha ola bir söz vermiştik ama bu olayda ee, e, oldu bir şey.
Anladım. He.
Ki zaten olay da ona göre gerçekleşiyor. İşte güya Hazreti Bünyamin bir şeyler ne yapmış? Çalmış.
Çalmış.
E, çaldıysa orada ne yapması gerekiyor? Durması gerekiyor.
Kalıyor.
E şimdi gelseler babalarına deseler ki işte böyle bir şey olmuş. Onun için alıkoydular. E bunların bu olayda şeyi yok ki, gücü yok.
Yok.
Bu olayda mağlup durumundadır yani.
Hmm.
Galip durumunda güç onlarda değil ha.
Değil.
Güçsüz durum.
İsteseler de yapamayacaklar.
E isteseler de. Ancak böyle bir durumda gelmeyebilirsiniz.
Evet.
Ama böyle bir durum ne yapmasa olmasa kesinlikle Allah üzeri söz verin ki kesinlikle geleceksiniz.
Haricinde
Tamam. İlla ancak en tuğlebu ne olacaksınız? Mağlup olunacaksınız.
mağlup olun.
Ya mağlup yani iş, yani o iş sizin elinizde olmayacak.
Olmayacak. Gücünüz yetmeyecek.
Gücünüz yetmeyecek. Ala emrikum kendi işiniz üzerinde mağlup olacağız. Yani elinizden bir şey ne yapmayacak?
Gelmeyecek.
Gelmeyecek yani. Yani bir çaba sarf eder, yani mağlup olacağız.
Gelse de bir şey yapamayacak.
Yani öldürüleceksiniz, hapse atılacaksınız.
Evet.
Yani kazanan siz ne yapmayacaksınız?
Olmayacak.
Kaybeden olacaksınız. Yani kaybe, işinizde kaybeden taraf ol, olacaksanız getirmeyebilirsiniz yani.
Getirmeyebilirsiniz.
Oldu bir şey. Ve ahadullah'a şeye söz verdiler.
Allah'a söz verdiler.
Allah'a söz verdiler. Ya Allah'a söz verdiler derken yani örneğin yani e, Allah'ın üzerinde bu yani, yani yemin ederek yani Allah üzerinde söz verdiler yani Allah'a söz verdiler yani Allah üzerinde yani yeminin içine şey girdirdiler yani Allah'a yemin ederim ki eğer getirmesek Allah bizi böyle yapsın şöyle yapsın öyle yani.
Yemin ederek evet. Allah. Evet.
Hani bir şahıs üzerinde bazen ya sana söz veriyorum Hikmet ya getireceğim ya oldum inşallah. E bu çok böyle bir bağlayıcılığı yok. Yani yine söz yani yine getirme ama şey değil yani böyle bir dini bir hassasiyet ne yapmasa böyle yani, yani buna, o da bazen diyor ki getireceğim o da ne gelir.
Yok. Evet.
Ama örneğin şey üzerinde söz versen Yani yani Allah'a yemin ederim ki Hikmet sana bunu getireceğim.
Allah Üzerine yemin etse
Eğer getirmesem oldum inşallah.
mağlup olmayan olmayan.
Allah nauzubillah başıma bunu getirsin, bunu getirsin gibi böyle bu sefer bağlayıcı oluyor yani.
Evet.
E böyle bir bağlayıcı olan kişi daha böyle çekingen oluyor. Yani ben bunu yerine getirmesem Allah başıma ne yapacak? Bela getirecek.
Getirecek.
O şekilde yani. Ve kâle dedi Yakubu, kim dedi? Hazreti Yakup ne yaptı dedi? Allahu Allah ala ma nekulu. Ala ma o şey ki nekulu diyoruz vekilun. Şehit, şahit olan kişi şeydir.
Allah.
Aa yani şahidimiz şeydir yani.
Allah.
Allah vekilimiz, şahidimiz Allah'tır. Siz söz verdiniz. Oldu mu inşallah? Şahit de kimdir? Allah'tır. Eğer güçsüz bir duruma düşmeyeceğiniz takdirde Bünyamin ile gelmeseniz oldu mu inşallah? Siz söz verdiniz. Allah üzerinde söz verdiniz. Allah da şahidimizdir. Artık siz bilirsiniz. Oldu mu inşallah? Ve kâle dedi Yakub, Hazreti Yakup dedi li benihi, çocuklarına dedi. Ya beniye, ey çocuklarım, la tedhulu girmeyin min babin vahidin, bir kapıdan girmeyin. Ve dhulu girin min ebvabin muteferrikatin, ayrı ayrı kapılardan girin. Oldu mu inşallah? Hı.
Şehre bir kapıdan girmeyi
Ki zaten tefsir kitaplarına geçiyor, Mısır'ın dört kapısı varmış.
he,
Yani mantıken de dört kapısı oluyor işte. Yani, oldu mu inşallah? Böyle dört kapısı varmış yani. Zaten mantıken de dönsen yani binalar, kaleler kare şeklinde ne yaparsa olsa işte o diğer yani o köşede bir, bir yer olur.
olsa, bir taraf giriş olsa, bir taraf çıkış olsa. He.
O köşede bir yer olur. O köşede o köşede. Tefsir kitapları Mısır'ın girişinin şey olduğunu söylüyor.
Dört.
Dört olduğunu söylüyor. E biraz da insan mantıken yaparsa böyle yani o yapı şey şeklinde olursa, kare şeklinde olursa bu son bölümde bu tarafta bir kapı olur. Bu tarafta bu da böyle yani.
He.
Dört tane. Ve Hazreti
Yani dört yol da denilebilir mi? Yani oraya, o şehre girilen dört yol.
diyor dört kapı. Yok burada kapı diyor insan elinden geldiği kadar hakikati üzerine bıraksa da.
Kapı diyor.
Demek ki yani böyle gerçekten de dört yol değil şey varmış ha, giriş kapıları varmış yani.
Dört tane kapısı varmış.
Hmm.
Ki zaten eski yerlerde böyle e, düşmanlardan korunmak için böyle bir kale gibi bir şey yapılıyordu.
Ha, şey, kapı yapılıyor.
Böyle bir duvar kaldırılıyordu. Kapılar da yapılıyordu. Oradan içeriye alınıyordu. Dört kapı olduğu tefsir kitaplarına geçiyor. Hazreti Yakup çocuklarına diyor ki bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Eh, zihninizi yoklayacağım. Niye?
Yani niye dört kapıdan girilmiyor? Ayrı ayrı.
Niye ayrı ayrı kapı? Dört, dörtle o tefsirler söylüyor. Belki sekizdir.
Ha.
Ben nerede bileyim onu? Ama tefsirler genellikle dört diyor.
Ayrı ayrı kapılardan yani.
İşin, iş, işin e, odaklanacağı nokta dört kapı değil ha. Belki beş kapıydı ama tefsir kitaplar dört diye dedi de ben ek bilgi olarak size verdim. Belki altı kapıydı örneğin.
Bizim için önemli olan ayrı ayrı niye giriliyor?
Heh, aferin, o da soruyu anladım. Orada anlaştık, güzel örnek.
<laughs> Evet.
Ee, o da soru yani niye bir kapıda girmeyin de ayrı ayrı kapılardan girin?
Dikkat çekmemeleri için size yani.
Neyin dikkatini çekmemeleri için? Neyin dikkatini? Neyin?
Yani göz göz şeyi sanki böyle nazar gibisiydi o.
Nazar.
Yani bir de ayrı ayrı fazla dikkat çek.
Yok yok, gelenler fakirdir. Neyin nazarını çekiyor?
Neyin? <laughs>
<laughs> Her şey erzak almaya gelmişler.
Erzak almaya gelmişler, neyin nazarını?
Zaten şeyde geçiyordu Sedem yani.
Ya normal bir zaman olsa birçok sebebi.
Sanki ayetlerde geçiyordu Sedem yani.
Ayette geçmiyor. Ayet bu kadar.
Ayette tefsirde mi geçiyordu acaba Sedem?
Tefsirlerde illa her şey geçiyor. Tefsirlerde bir şey bırakmamışlar ki maşallah her şeyi anlatmışlar. Ayet budur. Baba çocuklara demiş ki bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin demiş. Niye?
Ben bunu dinlemedim de unuttum seni.
Valla normal, normal bir şehirden bahsetsek, normal kişilerden bahsetsek birçok sebep söyleyeceğiz de.
<laughs>
Kıtlık zamanı mesela gidiyorlar.
Tefsirlerin çoğu nazar diyor.
Nazar.
Nazar.
Neyin nazarı?
Nazarın hak olduğu oldu mu? Ee, bunu. Bu belki hikmet nazar ihtimali zihinde attı zaten fakir insanlardı.
Evet.
Bunlar Hazreti Yakup'un çocukları şekil olarak, cüsse olarak oldu mu şeydiler.
Ha, ben de öyle hatırlıyorum.
Yakışıklı, kalıplı insanlardı.
Ha, olabilir.
Ya böyle bazen birisi olur böyle diye böyle ya böyle üzerindeki elbiseler e, yani şey yani eski elbise olsa da sen bakar yani böyle
Oturur. Yakışır.
Hoşuna gider cüssesi falan.
yani böyle adam yani ya bak ya ne kadar <coughs> kalıplı, güzel, böyle yakışıklı, yazık olmuş ya gibisinde var ya
Ha. Güzel.
Evet.
Ha.
o fakir durumda. Yani fakirlik illa nazarı nazarı çekmez diye değil ha. Yani belki insan fakir olur, üzerindeki elbiseler kirli mirli olur ama şeyi güzel olur yani.
Vallahi Seyda benim aklıma bu konuda gelen tek şey şudur. Yani kalabalıksınız. Bir olay vuku bulduğu zaman hepiniz o olayın içerisinde mağlup olmayın. En azından bir grup kalsın ki size yardım etsin.
Güzel.
Yani ben onu düşünüyorum her zaman. Öyle
Vallahi
Güzel ama tefsirlerin çoğu şey diyor.
konularda.
Nazar diyor. Nazar da haktır.
Hak amenna, doğrudur.
Nazar haktır örneğin. Nazarın hak olduğunu biz biliyoruz. Ama sen o fakirlik, fakirdirler zaten gıda almaya gelmişler.
Fakirlikten kastım şey, zaten kıtlık var ya.
Gıda gelmişler nazar olmaz değil. Yani bazen bir e, ama hiç küçük çocuk da olsun, büyük çocuk da olsun bazen böyle şekli küçük çocuklarda oluyor örneğin. Bakıyorsun ki ailesi fakirdir. Ama çocuk çok çok böyle böyle güzel var ya insan yemek istiyor ha oldu mu öyle bir çocuk?
Ama senin çok doğru söylüyorsun sen. Ha.
Ha.
Ama böyle bakıyorsun böyle sümüklüdür, şudur, budur, böyle elbisesi şeyde yani nazarın olabilmesi için ille değil böyle şey olabilir.
Yok bir de şöyle bir ihtimal var.
Tefsir kitapları nazar diyor şeylermiş.
Olabilir.
Bir de kimin kardeşleridirler bunlar?
Onu diyecektim. Hazreti Yusuf'un kardeşleridir.
Hazreti Yusuf'un kardeşleri. E Hazreti Yusuf er bayanlar onu gördüğü için yani elini kesiyor o kadar güzellikse ama bu güzellik
Heh, elini kesiyorsa binde biri bile bunlarda olsa
<laughs> yani bu demek ki aileden de kaynaklanan bir güzellik.
he,
Yani illa kardeşlerinde de olan bir güzellik vardır yani.
vardır vardır. Evet.
Öyle değil mi örneğin?
O olabilir evet.
Yani şimdi örneğin Yani bir ailede çok güzel biri var. Büyük bir ihtimal diğerleri de onun kadar şey olmasa dahi
Onlar da
Gene güzel.
güzel olmasa dahi şeydir yani.
güzeldir.
Yani, yani fabrika bir yani anne baba bir yani.
Benziyorlar gene. Evet. Evet, doğrudur. Olabilir.
O nazar. Tefsir kitapları nazar diyor. Ama ben ben de nazar fazla zihnim kabul etmiyor. Oldu mu inşallah?
Benim de şey.
Bir olabilir şeydir örneğin. Hikmet'in dediği gibi diyelim ki orada bir olay ne yaptı? Oldu.
Vuku buldu. Ha.
Bunlar yan yana olduğunda onun hepsi birden şey olur.
Hepsi olayın içinde kalır yani. Ha.
Ama eğer ayrı ayrı yerlerde olursa bir iki kişinin başına bela gelse en azından diğerleri örneğin şey olur.
Yardımcı olur, kurtarır, şey yapar.
Bir de Hazreti Yakup Hazreti Bünyamin onlara ne yapmış? Emanet etmiş.
Evet.
Oldu mu inşallah? Diyelim ki bu burada bile bir sıkıntı olursa bari diğerleri şey olsun.
Evet.
Ama aynı yan yanda olursa hepsi birden ne yaparlar?
Hepsi de gidersin.
Giderdir. Olur yani örneğin ayrı ayrı.
Riski azaltmak gibi bir şey oluyor güzel.
Riski azaltmak gibi bir şey oluyor.
He, he. Evet.
O mantıklıdır. Örneğin şey oluyor. Örneğin bazı veliler var. Ee, bazı mübarek zatlar var. Bir yere taziye maziye yolculuk molcuklara gidince e, şeye bütün ailesini bütün kendi yerine aday olacak herkesi şey yapmıyor.
Götürmüyor.
Götürmüyor. Niye götürmüyor? Yani Allah etmesin büyük bir şey olduysa, bir trafik kazası olduysa, oldu mu?
Olsa. En azından biri ikisi kalsın.
En azından biri yani bu irşat olayını devam etsin diye hepsini götürmüyor yani.
Hı.
Yani şey olsun diye, tedbir olsun diye yani anlamında.
Peki size de bunların tefsirlerde
Böyle yani örneğin en azından bunlara bir şey geldiğinde diğerlerine bir şey ne yapmasın gelmesin.
Gelmez.
Yani adam bütün çocuklarını şu anda da yapıyorlar oraya. Bütün örneğin sadece veli de değil örneğin. Bir baba bile bir yolculuğa şey yaptığında çıktığında bütün çocuklarını götürmüyor.
evet. Bütün çocuklar
Olur mu? Yani lan oğlum belki bir şeyler olur ama birisi kalsın anne anne bir baksın, eve ne yapsın, bacıya baksın örneğin.
bir şey bacıya baksın, çocuğa baksın. He.
Yani işe ne yapıyorlar? Gidiyorlar. Kastı bir tane çocuğu ne yapmıyorlar? Götürmüyor. Belki o iş alanında bir şeyler ne yaptıysa, olduysa yani bu zamanda da yapılıyor örneğin.
Evet.
Yani herkes ne yapmıyor?
Bizim başımıza gelmiş.
Gidilmiyor.
He.
Yani bir başına bir şey geldiyse bazen Allah uzak tutsun bir olaydan ötürü bir aile tümü siliniyor örneğin.
Evet.
Yani hayattan yok oluyor. Hiç kimse onların zürriyetini ne yapmıyor? Devam etmiyor.
Getirmiyor.
Biri kalsa en azından devam ettirir yani. Olabilir. Yani eğer orada bir bir şeyler olursa yan yana olduğunuzdan ötürü hepiniz değil en azından bazıları gitse diğerleri ee,
Olabilir. O mağlup meselesini dedi ya.
e yani örneğin.
Onu da düşünüyor olabilir.
O da olabilir.
He.
İkinci yorum o. Üçüncü bir yorum daha var tefsirler. Senin bu değil de bu diğer yoruma da değiniyor. Tefsirler diyor ki kalabalık bir de şey uzak yerden gelme bir de cüsseli müsseli derken nazar boyutunda değil.
Göze bak. Tehdit boyutunda mı?
He yani bunlar e, E, he, yani on kişi, on bir kişi örneğin diyelim örneğin.
Hayırdır yani.
Bunlar acaba şehirde bir bozguncu mu, bir şeyler mi çalacaklar, beraber hareket ediyorlar gibisinden var ya.
Bozgunculuk mu yapacaklar?
İşte o şüphe şey yapılsın diye, def olsun diye böyle girildi mi diyecek normal işte bir iki kişi ne yapmış?
O da olabilir.
Gelmiş. İki üç kişi gelmiş. Yani biz de iki üç kişi gelmiş. Ama on bir kişi bir kapıdan ne yaptıysa, girdiyse görenler diyecek acaba bunların beraber bir suikast mı düzenlemeye çalışıyorlar?
Dikkat çekerler yüzde yüz.
Dikkat çekerler.
Acaba şey de olabilir mi mesela? Misal diyelim ki ne?
Yani o da üç neden oldu yani. O bir nazar, tefsir kitaplarının çoğu nazar. Diyor öyle görseydiler e, cüsseli bir de on bir tane böyle yakışıklı erkek nazar.
Acaba
Bazıları da işte senin dediğin gibi işte bir bölüme bir şey gelse bari diğer bölüm ne yapsın kalsın. Ya da üçüncüsü şey, tehdit şüphesi var mı? Yani bunlar acaba Mısır'a gelmiş bir işler yapmaya mı gelmiş? Yani gıda alayım bab, a, babından ama padişaha suikast mı, şu mu, bu mu beraber hareketi o şüphe de olmasın diye.
Evet.
Ama tefsirlerin kitabı çoğu diyor ki şey ya, nazar.
Nazar.
Ben baktım tefsirlerin çoğu böyle diyordu nazar. Ama bence ee, olabilir ama nazar ihtimali nazar ihtimali bence değil.
Üç ihtimal de olabilir oğlum. Eyvallah. Üçü de mantıklı geliyor ama nazar dediğin gibi.
O böyle yani, yani değil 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 yani o şeyde o kadar tefsirci diyorsan kabul etmiyorsun o anlamda değil ha.
Nazar olabilir. Yok ha.
Ama böyle biraz daha şey yapılırsa sanki o diğer görüşler daha e, uygun oluyor yani.
Ağır.
şey de olabilir mi? Mesela misal diyelim hep beraber gidiyorlar ya.
E
Yani hep beraber e, azık alacaklar Selam oradan. Hani millet de sonunda yana yan yana gelecek mi?
zaten sonunda mecbur hepsi yan yana gelecek zaten. Sadece diyor giriş esnasında şey yapmayın.
Ha.
E zaten onlar bir yerde
Acaba dedim çıkarken de mi ayrı ayrı çıkın diyor mesela. Çünkü millet herkes giderse halk arasında fitne de çıkar mesela.
yok, orada sadece girme diyor örneğin. Yok o bir yerden sonra yine bulun şunu alın gıdanızı örneğin. Sadece girirken dikkat çekmeyin yani. Bir kapıdan girmeyin.
Ha.
Evet.
Ayrı ayrı kapıdan girin. İşte nazardan mı ötürü? Yoksa bunlar beraber hareket ediyor, bir suikast peşindeler mi? Ya da örneğin Hikmet'in de fikri güzeldir. Yani bir kapıdan girmeyin çünkü o girdiğiniz kapıda o anda bir kargaşa olur. Kim vurduya gelirsiniz hepiniz ne yaparsınız ölürsünüz ama ayrı ayrı kapıda olursa bari o kapıda kargaşa olursa ee, şey oldu mu?
Evet.
Bir tane daha olmaz mı ya?
Buraya da haber gelebilir.
He?
Bir tane daha olmaz mı? Yeni aklıma geldi.
Var aklıma geliyor ama bir tane de şey var mesela.
Yeni bir tane aklıma geldi örneğin. Yani bilmiyorum yani o günkü hayatı bilmiyorum da.
Benim aklım
E bazen eğer bunlar kapıdan giriyorsalar bu kapı giri, kapı şeyi var mı acaba ya?
Nöbetçisi.
muhafızları muhakkak.
Muhafızlar örneğin.
Filminde var da Seydem.
E bizim şu anki devlet mantığıyla gidersen var ya örneğin. İşte dört tane kapı olursa belki bir kapı çok cinslik yapıyor.
Evet. He.
O yani cinslik yer.
Bizim buradaki şeyler gibi.
Bizim buradakiler gibi örneğin oldu mu inşallah?
<laughs> Doğru doğru.
Hani bazen bu kapıdan giriyorsun oradaki memur örneğin e, sıkıntıcı bakıyorsun diğeri mulayimdir.
Sıkıntı çıkarıyor.
Oldu mu inşallah? Ya bari kapı kapı şey olun dağılın.
Ha, Seydem.
He.
Örneğin bir grubun geldiği kapı oldu mu?
Hangisinde
Yani en azından şey de öğrenirsiniz yani.
olabilir?
Ee,
Hangi kapıda?
Hangi kapıdan daha, yani bir grup girmese de diğer grup girsin veya diğer grup diğerine haber versin diğer kapıya, o şekilde. O da olur mu acaba?
Olabilir. Olur olabilir.
Yani şeyi tespit edin örneğin örneğin.
Olabilir.
Kapı.
Ee, kapıyı hangi kapıdan daha rahat geçilebilir gibisinden.
Daha rahat. Belki bir kapıda oldum inşallah. Odaklanırsınız. Oradaki kişiler sohbet edersiniz. Oradaki kişi şey alır, gıcık alır. Bu sefer diğer dört kapıya da haber gönderir. Böyle bir grup var.
Almayın.
Almayın. Şey yapsanız, ayrı ayrı yapsanız da o giren iki üç kişiye karşı bir gıcıklık olsa da bilmez zaten diğerleri onunla beraberdir.
Ayrı ayrı şey yapalım.
Hiç diğer tarafa da ne yapmaz?
He.
Müdahale etmez.
Etmez.
Diyelim ki bir kapıya on bir kişi yüklendi. Ve bu kapıcı da böyle biraz cins biridir. Yani sıkıntılı biridir.
Cins
Ve bunlar da söz dalışına girdiler girdiler. Ha siz öyle dersiniz. Ben sizi almayayım. Diğer üç tane kapıya da şey verdi.
on bir kişiyi almayın.
E, bu on bir kişi e, Kenan elinde on bir kişi geliyor, almayın. Değil. Kapıcılar da birbirleriyle buna. Ya dağılın bari bir tanesine ters bir neden gelseniz dahi oldu inşallah. Diğerlerinin girişine şey olmasın, engel olmasın.
Yani gelmez.
Olabilir mi?
Onlar da içeriden zaten Yusuf Aleyhisselam'a söyler. Der ki üç tane daha kardeşim geçince yine onlar içeriye de gidebilir.
Evet, sonra bir şekilde yine ulaşırlar o şekilde, yani olabilir.
Evet.
Böyle de olabilir. Bakmak gerekir. Hayırlısı oldu inşallah. Ama böyle ihtimalleri insan çoğaltabilir. Ama tefsir kitapları e, ben üç dört beş tane baktım.
Nazar.
Nazar üzerine ağırlık yapıyor. Olur. Nazar da olur. Niye olmasın yani. Hazreti Yusuf o kadar güzelse illa kardeşleri de yani güzeldir yani.
Biraz olsa
Onun kadar güzel olmasa da o da güzeldir yani.
evet.
Yeter o kadar. Allah muhafaza kardeşim.
Ey Allah razı olsun.